3.33 sürümüyle birlikte banka fişleri ve kasa işlemlerinde hesap ön değeri parametrik yapılmıştır. Sistem ayarları, ön değer ve parametreler, genel, ön değer ve parametreler, finans yönetimi, ön değerler, genel altına, banka fişleri analiz detayları hesap ön değeri ve kasa işlemleri analiz detayları hesap ön değeri parametrelere eklenmiştir. Parametreler tekli seçimdir. Seçenekleri ana hesap ve karşı hesaptır. Banka fişleri analiz detayları hesap ön değeri karşı hesap seçeneğidir. Kasa işlemleri analiz detayları hesap ön değeri ise ana hesaptır. Banka fişleri ve kasa işlemleri ekranında yer alan analiz detayları sekmesindeki hesap kolonuna gelen değer bu parametreye göre default olarak gelmektedir.